Kanalıma hoş geldiniz. General Mobile iki Mini desen kilidi nasıl kırılıyor onu size paylaşacağım. Ve şu anda desen kilidi var bu cihazda. Evet, beş kez denedim. Evet, kilit açma deseniz on kez yanlış çizdiğiniz otuz saniye içinde tekrar deneyiniz. Toplamda otuz hakkınız var. otuz hakkı geçtikten sonra cihaz kilitleniyor. Gene çözümü var mı? Evet var. Ama benim içinde bilgilerim var. O bilgilerin silinmemesi için ne yapmalıyım diyorsanız şurada sağ alt köşesinde deseni unuttum diye bir seçenek var. Şurada. Burada kullanıcı adı, e-posta şifrenizi girmeniz gerekiyor. Yalnız bu işlemi yapmak için internete bağlı olmanız gerekiyor. İnternete bağlı olduğunuz zaman, e-posta şifre girdiğiniz zaman hiçbir bilginin silinmeden bu işlemi yapabilirsiniz. Cihaz açıkken format atamıyorsunuz. Cihazı kapatıyorum. Cihaz kapandıktan sonra yalnız bu işlemi yapmak için şarjınız yüzde ellinin üzerinde olması gerekiyor. Çünkü format esnasından cihaz biraz ısınıyor. Biraz da zorlandığı zaman şarjı çabuk biter. Bittiği zaman da askıda kalır. Bilginiz olsun. Power tuşu, ses artı tuşu basılı tutuyoruz. dokuza kadar sayıp bırakıyoruz. Evet, dokuza kadar saydım. Şöyle gördüğünüz gibi ekrana şöyle yazılar geliyor. Ses kısma tuşuyla aşağıya getiriyoruz. Şöyle beşinci seçenekte Wipe Data Factory Reset. Bu bütün cihazlarda aynı. Samsung'larda da aynı şekil. Tekrar power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, E S D L T'ye geliyoruz. Tekrar power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, tekrar yapıyoruz. Çünkü üç defa yapmanız gerekiyor. Evet, şu anda desen kilidi kırıyor. Evet, üç defa yaptıktan sonra robot sisteme geliyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Cihazı yeniden başlatıyoruz. Evet, şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Eğer desen kilidi kırmadan önce içinde önemli bilgileriniz varsa, cihazınız internete bağlıysa hiçbir şey silinmeden açmış olduğunuz Gmail adresi şifreyle çözebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Çünkü bazen müşteri bana söylüyor, diyor ki İzzet Bey, bunun var mı bir formunu? Herhangi bir şey silinmeden bunu açma şansımız var mı? Evet, açma şansınız var. O işlemi yapmadan önce cihazınız, cihazınız internete bağlı olması gerekiyor. Mobil veri de açık olabilir. Wi-Fi de açık olabilir. Fark etmiyor. Yeter ki internete bağlı olsun. Çünkü neden? E-posta şifrenizi girdiğiniz zaman internete bağlı olması gerekiyor. Bilginiz olsun.
Evet, şurada sağ alt köşesinde şuraya basıyorsunuz. Şuraya bastığınız zaman deseni unuttunuz diye bir seçenek çıkıyor. Oradan e-posta, şifre çıkıyor. Onları girdikten sonra bir de telefonunuz internete bağlı olacak. İçindeki bilgilerini silmeden cihazınızı açabileceksiniz. Bunu da söylemiş olayım. Evet, cihazınız biraz geç açılabilir. Telaşa kapılmayın. Bu işlemi yapmadan önce şarjınız yüzde elli üzerinde olması gerekiyor. Şarjınız yüzde ellinin üzerinde olduktan sonra bir sıkıntı olmaz. Bir de format atarken şu tuşlar sağlam olması gerekiyor. Power tuşu, ses artı tuşu basılı tutuyoruz. dokuza kadar sayıp ekrana bir robot resmi geldiği zaman bırakıyorsunuz. Evet, şu anda cihazın açılmasını bekliyoruz. General Mobile Discovery iki Mini. Evet, şu anda cihazın açılmasını bekliyoruz. Aslında gelişi güzel format atabilirim. Hani cihaz açılırsa açılsın, açılmasa umurumda değil. Ben gelişi güzel yapmıyorum. Formatı neyse onu söylemekteyim sizlere.
Selamünaleyküm.
beş on dakika sürebiliyor. Bazen on beş dakikada sürebilir.
Batarya değiştirelim. Tamam.
Gitmiyor mu?
Bu değil.
Hadi gidelim.
Bu hangisiydi? Bu herhalde. İzzet hayırlı işler.
Evet, şu anda cihazın açılmasını bekliyorum.
Tek sıkıntı yok. İçer miyim? İçerim ya. Ne içeyim?
Evet, bu durumda cihazınız geç açılabilir. Paniğe kapılmayın.
Sanki hiç açılmayacak gibi görüntü var ama merak etmeyin. Biraz geç açılır. Zaten cihaz yavaş.
Biz telefon satmıyoruz mu?
Sıfır sekiz.
Ben de sıfır diyorum zaten.
Var. Söyle. Ne istiyorsun?
Neler var?
Her istediğin var.
Ya daha tam kesinleşmedi de onu da yani.
Abi kesin isim. Numara söyle.
Var.
Neyse numarayı böyle söyle.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda cihazımız açıldı. Bir de kurulumu yapalım. Sim kartı takın. Sim kartı takma özelliğini atlıyoruz. Atla diyorum. Yine de atla. Şu oklarla ilerliyoruz. İlerliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi formatı attıktan sonra kurulumu da yapmış bulunmaktayız. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.